Ne zaman gelecek?
Birazdan gelir ablacığım. Sonra da trene binip gideceğiz. Tabii geç kalmazsak. Allah Allah, bu ne şimdi? Baban çok kötü, hemen eve gel kızım.
Ne oldu abla?
Yok bir şey ablacığım.
Gitmiyor muyuz trenle?
Her gece bir kilo yiyorum valla.
Hiç şaşırmam vallahi. Sende o kapasite var. Ya bir keresinde tam altı tane lahmacunu birden gömdüm be.
Beş.
Beş altı ne fark eder?
E sade yiyorum Durmuş.
Sade yiyorsun. Yok, ekmek arası dürüm yaptırsaydım bari. Ya lahmacundan bahsediyoruz, lahmacun.
Geldi senin. Ört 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 üstünü ört. Bak Tekin seni çok kötü dövdü. Sakın unutma, tamam mı? Şunu şöyle dursun hadi.
Tamam ya, tamam, aç kapıyı. <clears throat>
Nasıl oldu baba?
Gel de gör. Elleri kırılasıca.
Ah. Ah.
Nasılsın baba?
Ah. Nasıl olayım kızım işte görüyorsun.
Elin çocuğu yüzünden babanı ne hallere soktun. Gel de bak.
Çok canı yanıyor mu?
Yanmaz mı kızım ya? Yanmaz mı? Islak odunla dövdü o Tekin denen herif.
Boyunları altlarında kalsın inşallah.
Ya ben o kadar diyorum size ya. Bu adam beni öldürecek. Öldürecek bu adam diyorum ama inanmıyorsunuz ki. Gel inat etme ha güzel kızım. E, söyle şu Ömer'in yerini. Ya hiç mi acımıyorsun babana? Hiç mi kıymetim yok? Ha? Yani e, vereceksin Ömer'i değil mi güzel kızım?
Vermeyip de ne yapacak? Öz kardeşimi sanki.
Ya oh ah, az kalsın bu kolumu da kırıyordu o Tekin denen herif. Halan geldi de kurtardı beni. Of, İlla ki o çocuk buraya gelecek diyor. Yoksa kendini bir çukurda bulur, bulursun filan diyor yani. Ya ben de dedim ki olur mu dedim öyle şey ya. Ya benim kızım dedim babasını böyle ateşe atmaz dedim. Kendi ellerinde tutar çocuğu getirir dedim yani. Getireceksin değil mi güzel kızım? Ha?